Günaydınlar herkese. Yepyeni bir günden selamlar. Şöyle bahçeye çıktım. Biraz yeşillik topladım. Biraz dereotu, nane, maydanoz. Şöyle bir güzel suda beklesinler. Bol yeşillikli bir salata yapacağım. Bu ara Elmas Hanım'ın şekeri çok dengesiz. Ona kahvaltıya yumurtalı falan bir salata yapalım. Nane buraya kaçmış. Maydanoz da kaçmış. Böyle camı açın, o baharın taptaze kokusunu içinize çekin, mis gibi bir hava var. Hele günaydın. Ne yaptık aleti? Burada mıydı? Ölçüm zımbırtısına. Salih mi kullandı en son? Yerine bıraktı mı acaba? İlaç poşetine koymuş. Ne haber? Nasıl hissediyorsun?
Bu gece hep bir yerdeydim ben.
Ya neredeydin? Bu gece? Nerelere gittin bu gece?
Bizim Süleyman'ın karısını görüyorum.
Hmm.
Bunlara gitmişim.
Ver bakayım. beş, dört, üç, iki, bir. <laughs> Dananam.
Kaç sence?
iki yüz.
iki yüz elli üç. Gece kaçtı biliyor musun?
Bilmem.
Haberin var mı?
Yok.
beş yüz on iki. Ha? İnsülin yaptık, hatırlıyor musun? Hih. Dün akşam çok korktuk vallahi anne.
Hı.
Üç defa yarım saat arayla şekerini ölçtük. En son ölçtüğümüzde üç yüz doksan altıydı. Neyse böyle gelmiş geçmiş olsun iki yüz elli üç.
Hmm.
İyi şu an, yani normal. Annemin normali diyebiliriz. Çok şükür ki. İyi hadi ayıl da kahvaltını yaparsın. İlaçlarını atarsın. Başka ne gördün rüyanda?
Başka bir de şey görüyorum. Zarzavattan bir şey alıyor.
Sebze meyve gördün yani.
Sonra şey fasulye pişiriyor.
Ha.
Yarın pişiririm diyor.
Tamam. <laughs> Pişiririk yarın. <laughs> Hayırlara gitsin.
Ha.
Salata benden, çaylar Çiğdem abladan. Annenin kahvaltısını verelim. Şifa olsun. Dua bekliyoruz biz de. Biz de dua ediyoruz. Rabbim tüm hastalara şifa versin.
Aynen.
Gel dedim oğlan.
Anne yumurta biraz cıvık olmuş da. Sen soyabiliyor musun? Lor peynir var içinde.
Çok kız bu.
Kardan adam yapacağım.
Tamam.
Ne bir.
Evdeki işlerimizi toparladık. Bir çorba kaynattık.
Şimdi anneanneye doğru gidiyoruz.
Evet, ablaları okula gönderdik.
Şimdi anneannem de şişeyi hazırlayacağız.
Mehmet Bey ile anneanneye gidiyoruz.
Hüman'ın. Evet.
Yarın için orada biraz hazırlık yapacağız.
Hüman'ın şişi. Hüman'ın Hüman, Hüman'ın şişeyi hazırlayacağız.
Yarına küçük bir doğum günüsü olacak. Evet.
Hüman'ın şişeyi hazırlayacağız orada. Hüman'ın doğum gününü orada yapacağız.
Evet, Mehmet'ten alın haberleri.
Evet.
Şimdi düştük yollara.
Evet.
Birkaç sınıf arkadaşımızı davet ettik.
Ben doğum günüme Hüma'yı davet ediyorum.
Aramaları yaptık. Biraz oraları toparlayacağız.
Ben doğum günüme Hüma'yı davet ediyorum.
Sonra akşam da hazırlıkları yapacağız. Doğum günü menüsü. E, kısır, makarna salatası, kurabiye iki çeşit tuzlu tatlı, çörek otlu kurabiye ile un kurabiyesi yaparım.
Ama neden o bebek? Neden bebek bana abi diyor?
E, poğaça,
Neden o bebek bana abi diyor?
başka ne dedim?
Neden o bebek Neden o bebek bana abi diyor?
Pastayı da yapacağım kendim. Bir şey daha demiştim sanki.
Neden o bebek bana abi diyor?
Ee, aklıma gelmedi. Liste yapmıştım aslında bunları da.
Neden neden o bebek bize neden o bebek bana abi diyor?
Listem evde kaldı şimdi. Bu kadardı sanırım ya. Böyle, bu şekilde.
İyi mi? Haydi gelsene. Allah Allah. Hangi okula gitti? Neyi?
Kedişe bak nereye saklanmış, uyuyor orada. Çok tatlı.
Biz bulacakmış sana.
Aa, saklanmış.
Biz bulduk onu.
Biz bulduk, evet geldik. Şimdi gelirken balon aldık, onları şişireceğiz. Ne oldu? Bende yok ama. Yok yok. Ne tarafa çeviriyorduk? Ha, açtım. Ama gelmeyin siz. Dışarıda kalın. Şimdi biz anneannemizin bahçesine geldik. Buraları biraz derleyip toplayacağım. Doğum gününe hazırlayacağım. Yarın Hüma Kuşu'nun doğum günü dediğimiz gibi sınıftan birkaç arkadaşımız olacak. Şurada yemek masası var. Yemek masasını ayarlayacağım. Burada iki tane <laughs> yemek masası var fazladan. Birini kaldıracağım. Belki kapıya kurarız birini. Hava güzel olursa. Şimdi biraz çiğseliyor. Sonra balon standım var. Onu hazırlamak istiyorum. Balonları şişirip. Ay, onu hazırlayalım. Renkli balonlar aldım. Bir de iyi ki doğdun yazımız var. Onu hazırlayacağım. Burada babamın aksesuarları var. Onları toparlayacağım. Şöyle resimlerini getirdim. Onları asarım. Gözüküyor mu?
Bir de şöyle şeyler buldum kırtasiyede. Bunların içine oralet doldurulmuş. Ben küçüklüğümde de vardı, böyle yiyorduk. Şunları da böyle bardağa koyarız. Çocuklar, gelen çocuklara ikramlık olur diye düşündüm. Şimdi balon şişirme mesaisi başlasın. Bunu da yine bir önceki doğum günlerinde falan kullanmıştım. Hatta Ramazan geldiğinde de böyle balonların içine şeker saklayıp böyle her iftar akşamı patlatıyorduk. Hayır, girme içeri, senin yerin dışarıda var. Gel. Bekle. Bir dakika bekle. Bekle, gel. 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 Gel.
Ortaya, ortaya, ortaya. O, o kadar fazla, orta tam orta kısmına.
Nereye? Şöyle mi?
O kadar fazla koyma.
Yeter mi onlara?
Az az, az az, az az. Dağıt, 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 dağıt.
Tam paylaş paylaşırlar.
Yukarıya da koy.
Gel. Gel.
Ha, koy oraya. Kızım orta kısma koy. Tam ortası değil ha.
Şöyle. Ee, onlar alır oradan ya. Gel. Gel. Korkma, gel. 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 Hele şu küçük, Allah'ım çok korkak. Gel. Tamam, gidiyorum ben, gel.
Tuzluk, şekerlik. beş liralar burada. beş liralar neyin nesi acaba bu beş liralar, yirmi liralar. Neyse bunların hepsini ben teker teker şuradaki dolaba diziyorum. Babam böyle bir koleksiyon yapmış buraya. Şampuan. Yok yok maşallah. Şunu içeri vereyim. İnce tozunu alayım önce. Bayağıdır silinmemiş burası. Sonra güzelce fısfıslayıp silelim. Şimdilik şöyle kalsın. Allah Allah. Yerleri süpüreceğim de. Vallahi oturup içmeye vaktim yok.
Ya masayı şöyle mi çeksem acaba? İyi ki doğdun yazısını da şöyle asardık. Çünkü burada kablolar falan var. Şurada böyle. Burası cam ya. Bu tarafa mı asarız? Şu tahta masayı oraya çekeyim diyorum. Dur bakalım.
Bunları böyle koydum ama.
Arkadaşım da geldi yardıma. Evet, çok güzel oldu. Yazıyı da oraya diyorum. Asarız. Ha? Böyle asma.
Bunu da böyle koyalım. Olmaz mı?
Olur.
Renklerle bak çok güzel oldu.
Ben bunu kestim böyle.
Tamam. Sen o buradan tut, ben buradan tutayım.
Hadi. Hadi bakalım. İğneliydi zaten bu.
Hmm, evet.
İğnesini şey direkt yapalım.
Aslında şeye gerek yok ki.
Mandal da olur. Ama mandal tutar mı?
Aman düşürmeyelim. Biraz daha böyle alalım. Eda.
İyi mi? Evet. Yukarı mı takayım, benimki mi aşağıda oldu? İyi mi oldu? İyi oldu. Şunu keseriz sonra.
Bunu da şöyle neyse.
Yok yok, iyi oldu.
Bunu da yapalım direkt. Bunun çengeli yok galiba ama değil mi?
Var var, bak şuraya kaymış.
Ne?
En son ne, neydi kullandım? Nisanur'un doğum gününde kullandım galiba.
Bunlar hiçbir şey olmuyor ki.
Evet.
Bunu biraz daha açsak mı acaba? Eda.
Açayım mı? Şey yapmışım ya, direkt kartonu iğnelemişim. Dur, açabiliriz ama. Mesafesi var. Gönder buraya.
Şuradan.
Hı.
Doğru değil mi? Biraz daha uzun kalsa mı? Ama fotoğrafta çıkar mı?
Azıcık sana doğru. Çıkar herhalde.
Şöyle yapayım. Biraz daha mı çekeyim? Şuradan yapayım.
Hı. Evet.
İyi mi şu an? Arasından geçirdim değil mi?
Karşıdan bakın. Ay, şeyden bakmak lazım. Karşıdan.
Canım annem de bizim için kahve hazırlamış. Teşekkür ederiz. Sen de gel. Gel gel.
Birisi donuzdan.
Oo, kahvelerimiz de var.
Şey, bedava işçi çalıştırmıyoruz kahveyle. <laughs> Ha öyle şey yaptım.
Şöyle yapayım. Bu başlangıca. Ya da sarıya koyalım.
İkili yaptım bak. Öyle de olabilir de. Burası mı?
Bir daha bakayım da.
Şöyle.
Ay çok uçurum uçurum durmasın.
Şöyle. İkisini de böyle alıyorum. Böyle yaptım yani. Bir adı var mı bilmiyorum.
Haydi arkadaşım.
Yok gemici düğüm bilmem ne bilmem ne falan <laughs> diyor.
Aha, evet doğru.
Bilmiyorum öyle bir şey mi? Mavi var. Evet çok tatlı oldu.
Şu birazcık büyük.
Ay yanlış yapmışız Çilem.
Evet.
Şunu alalım oradan. Oraya maviyi koyalım. Ma bir dakika hayır.
Değil mi?
Yanlış olan <laughs> hangisi?
Ben de anlamadım şu an.
Oraya küçük koyacaktık. Pembeyi oraya koyacaktık.
Gel.
Neyse.
Gel.
Burası büyük olacaktı.
Ben mi
Niye?
Gel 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 gel.
büyük şişirmişim?
Gel. Sen değil.
Hayır, onları ben şişirdim.
Bununla bu çok iyi. Senin şişirdiklerin.
Şu küçük, şu büyük. Bununla bunun yer değişmesi lazım. Niye öyle yaptık?
Açabilecek miyiz? Dur ilk önce bunu açalım madem.
Olur evet.
Ha.
Memo da burada. İçer, içeride.
Nerede?
Dedeyle televizyon izliyor.
Sesi de çıkmıyor. Ya nasıl durduğuna da bak.
Güzel oldu. Sen, sen azıcık yukarı kaydırabilirsin.
Kaydıralım mı?
Minik.
Birazcık daha mı?
Yarın için böyle buraları süsledim, püsledik, hazırladık. İki balon çocukları mutlu eder diye düşünüyorum.
Ay senden başlıyor.
Bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Hazırlanıp eve geçeceğiz. Yarın için doğum günü hazırlıklarımızı yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine onları da vlog olarak çekerim hazırlıklarımızı da. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı ve mübarek atmayı unutmayın. Git yok.